Bu sabah ezandan sonra minarede kendi adımı duydum. Hava serindi, toprağı yorgan yaptım, öyle uyudum. Anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum. Yatağımın altındaki o canavar gerçekmiş. İsmi de korktuğum kötü İsrailli askermiş. Neden geldin diye sordum evime. Dedi ki katmak istiyorum Kudüs'ü devletime. Ama burası benim yurdum dedim. O sırada bir melek dedi seni götürmeye geldim. Anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum. Ben sabah saatle uyanmak istedim, bombayla değil. Her gün aynı telaş, uçaklar geçiyor yere eğil. Anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum. Henüz beş yaşındaydım, sonra şehit edildim. Adım Alá benim, belaya kurban gidenim. Henüz beş yaşındaydım, sonra şehit edildim. Adım Alá benim, belaya kurban gidenim. Henüz beş yaşındaydım, sonra şehit edildim. Adım Alá benim, belaya kurban gidenim. Anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum, anne korkuyorum. İşgalci İsrail'in karadan girmeye cesaret edemediği Gazze'ye yaptığı füzeli saldırılarda beş yaşındaki güzeller güzeli Alá Kudum da can vermiştir. Ala'nın canından parçalar üzerimize vebal parçası olarak yağıyor. Bir şehri azgınların elinden koruyamamanın utancı iki milyar Müslümana bölüştürülüyor bugün.